Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kirigami yapacağız. Kirigami için malzemelerimiz renkli kağıt, beyaz kağıt, kalem, silgi, makas. Biz bu makası kullanırken yaşımız makası kullan kullanamayacak kadar küçükse aile büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Bir de boya kalemleri. Şimdi ilk olarak kağıdımı katlamakla başlayacağım. Kağıdımı şu şekilde katlayacağım. Uçları birbirine gelecek şekilde şöyle uçları birbirine tam gelecek şekilde katlıyorum. Şöyle iyice bakıyorum. Kağıdımı katlıyorum. Şimdi bu işlemi de aynı şekilde tekrarlıyorum. Bunu aynı şekilde böyleyken bir kere daha katlıyorum. Şöyle gene uçları uç yani uçları birbirine değecek şekilde. Tamam. Şimdi bu çok kalın olur. Yani çok şöyle eni çok olduğu için bir kere daha katlıyorum. Şöyle bunda aynı şey işlemi yapıyorum gene. Aynen şu şekilde katladım. Katladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bunu bu şekilde yaparsak e, şeklimiz dörtlü çıkar. Bu şekilde yaparsak şeklimiz sekizli olarak sıralanır. Şimdi ben şeklimi çiziyorum. Şeklimi ben çiçek olarak çizeceğim. Sonra başka şekillerde yapacağız. Şöyle çiçeğimin ortasını yapıyorum. Şimdi çiçeğimin yapraklarını yapıyorum. Bu çiçeğin yapraklarını yaparken şu yanlara değecek şekilde yapmalıyız. Yoksa şeklimiz e, kötü çıkar, tek tek çıkabilir. Aynen şu şekilde iki yana değecek şekilde yapmalıyız. Biz bu şekli sekizli olacağı için şeklimiz bu yana bu yana değmesi gerek. Biz sadece bu yana değme, de, değmeli yaparsak e, şeklimiz ikili çıkar arkadaşlar. Şimdi ben yapraklarını çizmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şeklim yanlarına değiyor. Şu şekilde.
Şu son yaprağımı da yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar şeklimin kesiyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kesiyorum. Elimi kesmemeye dikkat ediyorum. Şöyle size göstereyim. Dikkatli bir şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Boya kalemlerini niye aldık? Çiçeğimizin ortasını boyamak için, çiçeğimizi renkli yapmak için boya kalemlerimizi yanımıza aldık. Şöyle. Çok dikkatli bir şekilde kesiyorum. Söylediğim gibi yaşımız e, makas kullanamayacak kadar küçükse biz bunu aile büyüklerimizden yardım alarak yapıyoruz arkadaşlar. Şu kağıdı yanıma alayım. Yani şu kısmı alayım. Kesmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok dikkatli bir şekilde yapıyorum. Şöyle. Biz bunu sadece şu kısmını boyasaydık şeklimizin diğer kısımları boyasız kalırdı. Oraları belki boyamakta ne bileyim böyle olurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde kesiyorum. Kestim arkadaşlar. Şimdi şeklimi açıyorum. Bakalım nasıl olacak? Olacak mı? Olmayacak mı? Şöyle arkadaşlar. En üstünü alayım. Bakın. Şimdi ben şu çiçeğimin şu ortasında olduğu gibi diğer taraflarına da şu ortalarını çizeceğim. Hadi gelin çizelim. Şöyle nasıl da şu şekilde. Arkadaşlar kalem alayım. Dairemi çiziyorum. Bakın çizdim.
Hepsini çiziyorum. Biz bu e, yaptığımız kirigamiyi cam süslemelerinde, mesela bayramlarda camları süslerken bunları camları süslemekte kullanabiliriz. Ben şimdi çiçek şekli yaptım. Sonra kalp yaparım. Başka şekillerde yapacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsine şu orta kısımlarını çizdim. Şimdi sıra boya kalemlerini kullanmakta. Bunu önüme çekeyim. Kalem kutumu açıyorum. Sarı boyamı alıyorum. Küçük ama arkadaşlar bir şey olmaz. Şu makasımı da alayım. Ha, dağıttım her tarafı arkadaşlar. Yanlarımı alayım. Şöyle boyuyorum. Şöyle önünüze iyice bir çekeyim. Daha iyi görün. Biraz zorlanabiliriz ama güzel olması için yapıyoruz. Siz isterseniz e, ortasını boyamayıp renkli kağıtlardan da yapabilirsiniz. Normal e, tek renk yapabilirsiniz. Ben papatya yaptım. Papatyanın ortası sarı olur. E, yaprakları da beyaz olur. Ben de papatyayı yapmak için böyle yaptım arkadaşlar. Sizin sarı renkli kağıdınız varsa yapabilirsiniz. Sapsarı bir papatya yaparsanız. Ve onun adı neydi bilmiyorum. Ama böyle bir çiçek var mı onu da bilmiyorum da. Ya varsa söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde taşırmadan boyuyorum. Siz e, çiçek yapıp farklı renklerde yapabilirsiniz veya farklı desenli çiçekler de yapabilirsiniz. Ben bu şekli tercih ettim. Yani çiçeğimin papatya olması için şöyle böyle bir şekil tercih ettim. Gördüğünüz gibi. Son çiçeğimin ortasında boyuyorum. Bu arada siz silgiyi niye aldınız diye soruyorsanız, silgiyi yanlış çizersek o zamanlar kullanmak için aldık. Gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben de şöyle kalkayım.
Şöyle bir şey elde ettik. Bence güzel oldu. Sizler farklı şekillerde yapabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi başka bir şekle geçeceğiz. Şöyle gördüğüm gibi papatya şeklimiz böyle oldu. Sizler de benim yaptığımı beğendiyseniz yapabilirsiniz. Yani yapmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.